Seydişehir Kaymakamlığından Yalova Vali Yardımcılığına atanan Deniz Pişkin yolsuzluklara isyan etti. Pişkin, bazıları hem hırsızdır hem arsızdır yorum yaptı.
Arkadaşlarımızın sadece onların değil, hatta ilçe sakinlerinin de büyük mağduriyet yaşadığı bir süreçti.
Vali yardımcısı olarak atandığı ilçede yaşanan hırsızlıklara isyan etti.
E, trafik ekiplerimiz çok e, fazlaca yoruldu.
Sosyal medya hesabından isim vermeden gönderme yaptı.
İstenmeyen olaylar da oldu. E, Kurban Bayramı
Yalova Vali Yardımcılığına atanan Konya Seydişehir İlçe Kaymakamı Deniz Pişkin, ilçedeki bazı kişileri hırsızlıkla suçladı.
İzlemesi güzel şeyleri anlamda iyi şeyleri çabuk duyuyor.
Pişkin kendisini bile isyan ettiren hırsızlıklardan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla şikayet etti.
Özellikle iftar kampanyasında bütün basın bu anlamda çok duyarlı göstermesi, e, yine başka sorunlarla ilgili.
Bazı insanlar hırsızdır ama arsız değildir. Çalarken yakalandıklarında genelde utanma ve mahcubiyet duyarlar. Yüzleri kızarır, başları öne düşer, sesleri çıkmaz. Bazıları ise hem hırsız hem arsızdır. Adamı çalarken yakalasan bile suçlu sen olursun. Ağız tadıyla bir hırsızlık yaptırmıyor bu adam bize diyerek suçlu seni ilan ederler.
E, Tosya Haber otuz yedi ailesine e, bu güzel girişimlerinden ve güzel örneklerinden dolayı da e,
Deniz Pişkin, Aşık Ruhsati'nin "Sana Kim Verdi" şiirine de yer verdiği paylaşımında ilçedeki yolsuzluklara isyan etti.
Şöyle dışarıdan baksan hepsini adam sanırsın. Ama onlar dünya malına tamah etmiş, bir türlü nefisleri doymayan kifayetsiz mühterislerdir. Hele bunların içinde bir de dini bütün görünüp kutsal dini değerlerimizin ardına saklanarak hırsızlık yapanlar vardır ki onlar benim gözümde münafıktır, münafıktan da aşağıdadır. Onlara, Seydişehir'deki hırsız takımını diyorum ki Ruhsati'nin bu dizelerini sizin için paylaşıyorum.
Pişkin paylaşımına gelen "Mülki amirsin, gerekli işlemleri yap" yorumuna da sitemle cevap verdi.
sakinlerinin de büyük mağduriyet yaşadığı bir süreçti. E, trafik ekiplerimiz çok fazlaca yoruldu. İstenmeyen olaylar.
Hangi devirde yaşıyorsunuz? Çalanlar sanki salak mı? Herkes daha çalmadan kılıfına uyduruyor. Ben memur halimle bu kadar yapabiliyorum. Bir zahmet biraz da siz bir şeyler yapın. Anca elinizi bağlayıp başkalarından kahramanlık bekliyorsunuz. Yazık.
E, Tosya Haber otuz yedi ailesine e, bu güzel girişimlerinden ve güzel örneklerinden dolayı da e, teşekkürlerimi sunuyorum ve kendilerini tebrik ediyorum.
Deniz Pişkin yirmi dört Ağustos'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan kararnameyle görev yeri değiştirilen isimlerden biriydi.